<laughs> Hello! Selam, merhabalar. Ben Doğa. Bugün proje yok. Hello, selam, merhabalar. Ben Doğa. Bugün Pan Those Eyeshadows isimli far paleti projemin 12 falan yeni güncelleme videosunu şey yapacağız. Neydi bu proje? Hemen kısaca hatırlatayım. Koleksiyonundan rastgele 5 tane far seçiyorum. Bu 5 tane farı bir sonraki güncellemeye kadar 10 kez ya da dibini görene kadar, o panı görene kadar kullanmam gerekiyor. Bu kadar. <laughs> Bu. <laughs> Önceki videolara bakmak isterseniz eğer aşağı açıklamalar kısmına oynatma listesini koyarım. Bakmak dedim ha, izlemek değil. <laughs> Bakıverirsiniz. <laughs> Önce YouTube'sal şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğeni tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir de Instagram ve TikTok hesabım var. Takip ederseniz çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Şimdi bir önceki güncellemedeki farlarımızdan hemen sırayla bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Colourpop'un So Fly isimli far paletinden geliyor. Wingtip isimli bu renk idi. Bunu ben toplamda 2 kez kullandım. Yani bir önceki videoda kullandım, bir de şimdi kullandım. Bakın şöyle gözümün dış kısımlarında var. 2. Wow. <laughs> Yani aslında güzel bir renk ama niyeyse kullanamadım yani. Bir de şöyle bir şey oldu. Şubat ayı içerisinde çok fazla video çektim. Yeni ürünler denedim. Yeni far paletleri denedim. Falan filan öyle yani buna sıra gelmedi gibi bir şey oldu. Neyse 2 kez kullandım. Yani ben bunun panını görebileceğimi hiç zannetmiyorum. Colourpop'un farları gerçekten çok pigmentliler. O yüzden de 8 kez daha kullanmam gerekiyor. Bir sonraki güncellemeye gider mi çok emin değilim ama şimdilik projede kalmaya devam ediyor. Bir sonraki farımız bugün göz içlerimde gördüğünüz yeşil far. Revolution Birds of Paradise isimli şahane far paletinden Budgie isimli bu yeşil renk. Şimdi bunu da swatchlamamdan anladığınız üzere bunda da hedefime ulaşamadım. Bunu da 4 kez kullandım. Çok güzel bir renk. Hiçbir problemi yok. Ama işte diyorum ya, çok fazla yeni far paleti denedim. Çok fazla video çektim. Onun dışında video çekmediğim zamanlarda belki makyaj yapmadım. Dolayısıyla da farlar kullanılmadan kaldılar. Ama kullanacağım yani, kullanıyorum. Yavaş yavaş yapıyorum yani. Gidiyorum. Kötü bir şey değil. Evet, farlar birazcık kalıyor. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki farımız Natasha Denona'dan geliyor. Mini Love paleti. Yeniden şu ortadaki renk gelmişti. Şuradaki koyu renk. Bunu ben 6 kez kullandım. 6 kez bence iyi. Bugün de bu arada artık bu videoyu çekerkenki makyajımda bütün farları kullanıyorum. Yani bugün bahsettiğim, yeni seçeceğimiz hepsi gözlerimde var. Bu da dış kısımlarında ve katlanma bölgemde var. Bakın görüyor musunuz? Görüyorsunuz bence. Böyle bir renk 6 kez kullandım. Çok yüksek ihtimalle bir sonraki güncellemede bu <laughs> Bu kesin olarak projeden gitmiş olur ama şimdilik kalmaya devam ediyor. Bunu tabii kullanmak kolaydı yani. Diğerleri renkli olduğu için. Bunu hemen hemen her makyajda işte ne bileyim kirpik diplerine geçebilirsin. Gözünü koyulaştırmak için kenarları kullanabilirsin falan filan. Bir şekilde kullanılıyor yani. Bu önemli çöp. Aslında sırayla gidiyordum. Birazcık sırayı karıştırdım. <laughs> Technic'in bu aralar inanılmaz popüler olan Unconditional isimli far paleti. Bu biliyorsunuz ki ya da öğrenmek üzeresiniz ki Huda Beauty'nin Rose Quartz far paletine ki sanırım şu anda 3000 lira falan oldu. Sephora'ya tekrar zam geldi. Ona muadil bir palet, gayet de başarılı bir palet. Çok güzel renk hikayesi olan bir palet. Ve bana ne gelmişti? Buradaki gloss gibi şey. Bu şeffaf, saçma sapan şey gelmişti. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Belki de gördünüz zaten. Kocaman bir panım var. Kocaman pan. Görüyor musunuz? Krater gibi orada. Tabii ki bu hani böyle yumuşak jel, gözüm ne bu ya? <laughs> Jel kıvamında bir şey olduğu için böyle dürtüyorsunuz, kenarları açılıyor. Dolayısıyla panlaması kolay olmuştu. Hatta şöyle söyleyeyim size, sadece 4 kez kullanarak panına ulaştım. Ama panlamamın bir sebebi de şu. Sizin de yorumlarda yazdığınız gibi dediniz ki bu içindeki hani pembe taneler var ya, bakın şurada görüyor musunuz? Pembe taneler var, hafif morumsu, açık koyu pembe vesaire. Onları karıştırarak uyguladığın zaman daha güzel oluyor dediniz. Çok güzel oluyor dediniz. Çok da güzel olmuyor. Şöyle oluyor, gene bir gloss oluyor. Daha güzel rengi olan bir gloss gibi görünüyor sadece. O şekilde uygulamak için, hani o renkleri dağıtmak için birazcık da bastırmanız gerekiyor. Dolayısıyla da panladım gitti. Ha, kullandım mı? 4 kez kullandım şimdi. 4 kez de kullanabildim yani. Ama olmasa aramam, hiç aramam, hiç aramam demem yani. Gözüme niye gloss sürmüyorum demem. O görüntüyü çok seviyor olabilirsiniz. Evet, ıslak böyle ve gerçekten şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu Essence'ın far paletinde vardı galiba. O mesela daha çok krislenme yapıyordu. Bu gene biraz daha az böyle çizgilere dolma yapıyor. Ya biraz daha az derken daha uzun süre dolmadan kullanabiliyorsunuz. Daha uzun süre dediğim de bir saat. Öyle ama bunlar çok çizgilere dolma yapıyorlar. Ama bir saat boyunca böyle gloss ve çok kötü bir görüntü olmuyor. Sonradan dağıtmanız gerekebiliyor. Gene de altına baz gibi kullandım, üstüne kullandım, tek başına kullandım. Zaten 4 kez kullanmış oldum yani. 3 etti. 2 kez üstüne kullandım. <laughs> Neyse, bu projeden gidiyor. Bu ne demek? Bunun yerine far seçeceğiz demek. Ama bir tane daha kalmıştı bir önceki güncellemeden. O da Urban Decay Naked 2 Basics isimli far paletinden Primal rengi. Bu Primal rengini de ben 5 kez kullandım. Bu da aslında kullanması kolay bir renk.
Yani 5 kez daha kullanmam gerekiyor ama olsun. Yani anladığınız üzere 5 tane fardan 4'ü hala projede kalmaya devam ediyorlar. Yalnızca bir tanesinde hedefime ulaşabildim. Ama moralimizi bozmayalım. Çünkü bu ne demek? Bir sonraki çok böyle fokur fokur bir güncelleme olacak demek. Yani 5 kez kullanmışım, 6 kez kullanmışım. Bunu az kullanmışım ama bir şey söyleyeyim mi size? Hatta göstereyim. Görünecek mi bilmiyorum ama. Bakar mısınız nasıl göçük? Panda gelebilir. Bundan panda gelebilir. Çünkü bir de şey kötü değil ama hani böyle çok canlı değil, böyle koyduğunuzda biraz böyle hemen hemen her renkli far gibi üzerinden geçtiğiniz zaman soluyor. Dolayısıyla üst üste uygulamanız gerekiyor. Yani bir uygulamada çok fazla ürün kullanıyorum. O yüzden ben bunu panlayacağımı düşünüyorum açıkçası. Onu panlayacağımı düşünüyorum. Bunlarda da hedefime ulaşacağımı düşünüyorum. Bir tek şundan biraz şeyim. Neyse. Yeni paletimizi seçmeye ne dersiniz? Her zaman olduğu gibi Küçük Kararlar isimli uygulamamı kullanıyorum. Uygulamamın içerisinde bütün far paletlerim, yeni aldıklarımı da ekledim, güncelledim listeyi. Bütün far paletlerim var ve maalesef ki yalnızca bir kez çeviriyoruz. By Beauty Bay markasının bende Bright isimli bir far paleti var. 16'lı paleti. Hatta hangi palet olduğunu size göstereyim. Bu Türkiye'de satılmayan bir marka. Ve şöyle bir renk hikayesi var. Bakar mısınız renk hikayesine? Renk hikayesi gibi renk hikayesi. Şimdi bunun içerisinde 16 tane far var. Gene Küçük Kararlar isimli uygulamamı bu sefer rastgele sayı oluşturucusunu açıyorum. Birden 16'ya kadar sayılarımı ayarlıyorum. Basıyorum ve hangi renk geliyor? Şu palette, bakar mısınız şu palete? Ki kanalımı takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Ben renkli makyaj yapmayı çok severim. Renkli farları çok severim. Cayır cayır çok severim. Cayır derim hatta. Çift cayır da demem. Sadece cayır derim. Pembeler gelsin derim. Sarılar gelsin derim. Turuncular gelsin derim. Şu palet bu projeye geliyor ve hangi renk denk geliyor bana? Bu. Ve bu yani açık bir geçiş rengi olduğu için bana geçiş rengi de olmuyor. Bu benim ten rengim. Gördüğünüz gibi. Şu paletten bu geldi. Neyse ya. Bunu da yazdım ama. Makyaj tanrıları. Bakar mısınız? Burada ne yazıyoruz? Nasip yani. Ama sorun değil. En azından kullanması çok kolay. Onu söyleyebilirim. Bugün de kullandım bunu ben. <laughs> Bunu da kullandım. Bunu da şöyle dışlara geçtim.
Bunu da kullandım. Bunu da katlanma bölgeme sürdüm, göz kapaklarıma da sürdüm ama tabii ki göremiyorsunuz. Böyle geçiş rengi olarak kullandım ama o açıdan güzel ama. Ten renginize yakın bir geçiş rengi bulabilirseniz şöyle kullanmak çok iyi oluyor. İlk başta geçiş rengi olarak değil de farı uyguladıktan sonra kenarları dağıtmak için. Çünkü kenarları dağıtmak için böyle çok rengi belli olan bir şey kullanırsanız eğer o işte orada kendini şerit gibi gösterecek. Ama böyle bir şey kullanıldığı zaman hani silinip gidiyor. O açıdan çok güzel. Aslında böyle renkli bir far paletinde bu rengin olması bence bu çok güzel tasarlanmış bir renk hikayesi. Bakın altta beyaz var, siyah var. Böyle bir kahverengi var. Bu tarafta makyajı daha koyu, daha dramatik hale getirebilin diye. Bunlar da makyajı daha açık, bir ton açın diye, işte birazcık daha açık hale getirin diye var. O yüzden çok güzel tasarlanmış bir renk hikayesi olduğunu düşünüyorum. Ama gene de bir yeşil mesela. Pembe, bak şuna bile okey. Bu çok güzel bir renk zaten. Çok güzel bir renk. Buna mesela çok okeydim hani. Rujuma swatchlayacağım. Öyle içeri geçerdik mis gibi. Neyse. Olsun. Yani bunu da 10 kez kullanacağımı düşünüyorum açıkçası bir sonraki güncellemeye kadar. Çünkü kullanması inanılmaz kolay. O açıdan bakıldığı zaman aslında iyi. Ve yeni renk hikayemiz bu şekilde. Biraz sıkıcı değil mi? Özellikle mesela şun, sıkıcı biraz. Olsun. Bugün de böyle olsun. En azından yani mevsime uygun, kullanması kolay renkler. Bir sonraki güncellemenin de çok hareketli olacağını düşünüyorum. Böyle bayağı yeni far seçeceğiz gibi geliyor. Siz ne düşünüyorsunuz yeni renk hikayemiz hakkında? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.